Sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Adana ya da Antep deyince aklınıza neler geliyor?
Adana deyince kebap, Antep gelince ise Antep fıstığı ve baklava geliyor.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Adana ya da Antep deyince aklınıza neler geliyor acaba?
Gaziantep deyince aklıma ilk önce baklava geliyor. Adana deyince de ne bileyim yani. Kebap işte
Şuradan.
şırdan falan geliyor yani. Bijim bici. <laughs> O tür şeyler.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Adana, Gaziantep deyince aklınıza neler geliyor?
Adana deyince aklıma Adana kebap. Gaziantep deyince de Gaziantepspor geliyor.
Tamam, teşekkürler.
İyi günler.
Adana ve Gaziantep deyince aklınıza neler geliyor?
Çiğ köfte.
<laughs> Başka?
Başka Adana kebabı, ciğer kebabı, çatmak kebabı bilirseniz tabii. Başka da pek fazla bir şey gelmiyor.
Teşekkürler hocam. Başlayayım mı? Merhaba, size ufak bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Adana ya da Antep deyince aklınıza ne geliyor?
Adana deyince meşhur klişeleşmiş kebaplar aklıma geliyor.
Evet.
Antep deyince böyle baklavalar, şekerler, yöreler aklıma geliyor. <laughs> Bu kadar.
Tamam, teşekkürler.
Başka sorunuz var mı?
Merhaba, ufak bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki de.
Adana deyince ya da Gaziantep deyince aklınıza ne geliyor?
Şiş kebap.
Başka?
Başka bir şey yok.
<laughs> Tamam, teşekkürler. Merhaba kızlar, ufak bir soru sorabilir miyim? Tabii. Adana deyince ve de Antep deyince aklınıza neler geliyor? Baklava geliyor. Tatlı geliyor başka. Bilmiyorum.
Antep fıstığı.
Teşekkürler. Merhaba, ufak bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Adana ya da Antep deyince aklınıza neler geliyor acaba?
Adana deyince kebap, Antep deyince fıstık, baklava, o tarz şeyler.
Teşekkürler.
İyi günler.